Bir kart bu. Şu an para yüklüyorum buna ben.
Ya var ücret. Kartta sorun yok. Tamam. Soy amcanın kartı var işte. Teşekkürler. Evet. Oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
AK Parti'yi kullanacağım.
AK Parti'ye. İkamet neresi efendim?
Sultanbeyli.
Sultanbeyli. Peki AK Parti'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben memnunum. Ben şahsen yaşıyorum, memnunum yani.
Her şey.
Ya şu anda sözünü...
Peki diyorlar ki bir dakika amca açar mısın? Diyor ki yedi buçuk kira emekli maaşı alıyorum, kira on beş bin lira diyor. Ne desin buna?
Evet, orada biraz sıkıntı var.
Biraz mı?
Ya biraz sıkıntı var şöyle. Yani bu kirayı da gidip de devlet demiyor ki çıkartın ona on beşe çıkarın demiyor. Zaten bundan bir çalışması var devletin. Ya halk kendi arasında emlakçılar şudur budur ev sahipleri ona o çıkarttı ben on beşe çıkardım.
Beyefendi beş sene önce ne yok? Demek ki dengeler bozulmuş.
Şimdi ya şöyle bir şey bu yani bu e, devletle e, AK Parti ile uğraşan belli bir kısım var. Belli bir e, yani nasıl diyeyim sana bir gizli bir kesim var. Bunu bir yerlerden yani bir maddi yönden veya manevi yönden bunu çökertmeye çalışıyorlar.
Abi hiç AK Parti'nin bir eksiği yok mu? AK Parti ak sütten çıkmış ak kaşık mı? Eksiği yok mu?
Yok, illaki var. Ben ben desteklediğim halde yine yanlışları var. Yanlış yanlış diyorum. Ama ama son zaman bak.
Lütfen. Lütfen lütfen. Sakin olun, sakin olun.
Şimdi peki e, Anadolu'da Anadolu'da yaşayanlar var burada. Patatesleri, soğanları döküyorlar. Halka gidiyor, tarlaya gidiyor, bilmem kaç bin lira, milyarlar döküyor.
Efendim bu ülkenin Tarım Bakanlığı var, emniyeti var, askeriyesi var.
Var.
Müdahale etsin.
Şimdi adam gidiyor, gece gidiyor adam vatandaşa gidiyor, diyor ki bu tarlayı bana ver. Sana şu kadar para. Gidiyor bunu dök diyor. Ki ya piyasanın
Ya beyefendi o şehir efsanesi. Geçen gün bakan açıklama yaptı. O görüntüler dedi.
Hı.
Çürümüş ürünlerin bakanlığımızın o izni var dedi, imha etmişler dedi.
Yo yo yo.
Yani diyorsun ki para, kim parasını alır yapar ya?
Yo yo ya hepsi mi?
Sen yapar mısın para verip çöpe atmak?
Yo zaten parayı bastığın zaman ba ba bazı vatan hainleri parayı bastığın zaman gidip alıyor, veriyor, döktürüyor. Yapıyorlar.
Nerede dökmüş, örnek verir misin?
Var. Ya me, med, ya siz medyacısınız ya. Medyaya bakın, her şey orada görünüyor. Ben açıyorum da açarım.
İşte baka, Tarım Bakanı açıkladı. Dedi ki o görüntü bir bakanın görüşü benim için resmi görüş, devlet görüşü.
Hı. Ama bu hepsi mi çürük malzeme? Hepsi mi çürük malzeme? Öyle bir şey yok. Bak Gaziantep'te, Konya'da, Adana'da bilmem ne de vardır insanlar burada. Adama gece gidiyor, parayı basıyor, kamyonla beraber git dök oraya. Amaç ne burada? Domates çıksın, soğan yukarı çıksın diye. Ya ondan sonra fiyatlar çıkıyor yukarı. E ne yapacak halk? Stok yapanlar var. Stok yapanlar var. Anladın mı? Ha şimdi en son diyorsun ki üç beş seneden beri fiyatlar yükseldi.
Bakın geçen gün BİM'in sahibi isyan etti. Dedi ki şu an limon, bir dakika.
Ya BİM'in sahibine biz desteklemiyoruz. A yüz birin sahibini desteklemiyoruz.
Dedi ki lim ama dinlemiyorsun ki. Dedi ki limonu bedava alsam Buraya yedi bin lira maliyeti var dedi.
Buyur.
Bedava. Diyelim ki köylüden bedava aldı. Bir kamyon dedi önce buydu dedi. Petrol çıkmış kırk liraya dedi. Yani hayat pahalı.
Ya var.
Tamam, mutlaka dış güç. Dış güç Alparslan'dan bu yana var. Bir bugün değil. Bizim coğrafyamız.
Ya mutlaka var. İlla ya her şey dört dörtlük gelecek diye bir şey yok. Bugün bu e, ekonomi yükseldiğinde e, Fransa'da, Hollanda'da kömür dağıtıldı, soba dağıtıldı. Burada gaz bedavaydı. Ha belli bir, bir ücret olarak yine yüksekti.
Efendim diğer son soruyu sorayım.
Ama orada sobalar dağıtıldı, kömür dağıtıldı, tüp dağıtıldı. Burada herhangi bir şey alan var mı soba? Kö yok. Yok.
Orada Rusya engel koyacak diye. Efendim Ekrem İmamoğlu'nun dört buçuk yıllık icraatlerine memnun, memnun musun değil misin İmamoğlu'nun?
Ya çalışmaları var ama bizim e, Sultanbeyli deyince Sultanbeyli metroyu bekledik ya açılmadı. Ya çalışmaları var. Yani yani şimdi açılsaydı o yönden memnun olacaktık. Sultanbeyli metro <laughs> bekliyoruz, inşaat çalışma şu an çalışılıyor ama yetiştirebilir mi bilmiyorum. Yani e, yine Çekmeköy'de aynı şekilde. Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bak ya ben konuşayım şimdi diyor ki tamam hoş gördük.
Hadi bana konuş, hoş geldin. Biraz gelin diyaloğa gelin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Belediye seçiminde reyimizi kime vereceğiz efendim?
AK Parti'ye,
AK Parti'ye. Hangi ilçede oturuyoruz?
Sancaktepe
Selam olsun. AK Parti'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
çok memnunum.
Peki biraz önce bir dedi ki emekli maaşı yedi bin lira, kira on iki bin lira dedi.
Şimdi emekli maaşı yedi bin lira dediğiniz zaman yani sadece emekli maaşına bağlarsanız bu işi, bir de Türkiye'nin yirmi yıl öncekinden bir de yirmi yıl önce sonrasına bakalım, şu güne bakalım, nereden nereye geldiğine bakalım.
Abi yirmi yıl, yirmi, bir saniye yirmiye bakalım beraber beraber hesap yapalım.
Bakın şimdi teknolojide, tarımda, ha, tamam yapalım.
yirmi bir çocuğunuz varsa diyelim ki bir işe girdi.
Tamam.
Kendi parasıyla düğününü, evliliğini yapabilir, ev kiralamış yapabilir mi?
Tabii yapıyor rahatlıkla. Niye ya? Tabii şu anda asgari ücretle çalışan bir tane adam bana gösterin. Herkes asgari ücretin üstünde maaş alıyor.
Ya yirmi bin lira aldı.
Tamam.
Evi kira evlendi, eşi de çalışıyor. Ya nasıl geçin?
Ee, ikisi çalıştı mı kırk bin liraya geçinir. Niye geçinmesinler? Acaba bu ülkede
Yarın çocuğu olacak, eşi gidemeyecek işe.
ya bakın şimdi bu ülkede şimdi kaç tane adam, bakın şimdi bu ülkede kaç tane adam elli milyar maaş alıyor da geçiniyor? Yani ülkenin standartları var.
Ben onu sormadım. Bak diyelim ki kameraman.
Bak sen diyorsun ki ülkede yirmi bin lira maaş aldığı zaman, eşi de yirmi bin lira aldığı zaman geçim sağlayabilir mi? Rahatlıkla sağlar. Niye sağlamaz?
Ya yarın eşi doğum yaptı, tek kaldı mesela. Yok mu öyle tek çalışan?
Ya vardır illa ki, olmaz diye bir şey yok. Bakın şimdi siz pencerenin sadece bir tarafından bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki AK Parti hükümetinden, bakın şimdi siz sordunuz ben cevaplıyorum.
Türkiye'de sorun yok mu efendim?
AK Parti hükümetinden yirmi yılda memnun musunuz değil misiniz? Evet. Ben de diyorum ki memnunum. yirmi yıl önceki İstanbul'la yirmi yıl önceki Türkiye ile şimdiki Türkiye'yi kıyaslayalım seninle beraber. Kıyaslayalım abi.
Kıyaslayalım kira,
Tek teknolojiden kıyaslayalım. Tarımdan kıyaslayalım. O zamanki ülke nüfusuyla şimdiki ülke nüfusunu koyalım, kıyaslayalım.
o zaman kiranın asgari ücretin yüzde on beşiyle.
En önemlisi bakın şimdi, en önemlisi bu ülkenin beka sorunu dediği terörle mücadeleyi de sorgulayalım o zaman.
Efendim eskiden AK Parti, bir dinle bir dinle bir dinle.
Değil mi? Haydi AK Parti'yi gönderdik. Bak müsaade et, AK Parti'yi gönderdik. Kimi getireceğiz?
Benim derdim, bakın benim derdim o parti bu parti değil.
Kimi getireceğiz söyleyin bana.
Hadi şunu gönderelim getirelim.
Şimdi ama sen konuşturmuyorsun ki beni. Bir dinle. Şimdi daha önce AK Parti değil mi?
Tamam, dinliyorum.
Bak beş sene önce.
Tamam.
Asgari ücretin yüzde on beş ile kira ödeyebiliyordun. Değil mi?
Tamam.
Normal bir yerde. Şimdi var mı? Bak benimki A parti B parti değil.
Peki bir de şöyle bak. Ha.
Yani ben düş ben hiçbir partinin düşmanı değilim.
Ya bakın şimdi sadece askeri ücret bak şimdi röportajda ne yapıyoruz biliyor musun?
Yani dengeler bozulmuş diyorum.
Bir yere odaklandık. Sadece askeri ücrete odaklandık değil mi? Başka bir yere odaklanmıyoruz biz.
Nereye odaklanalım? Peynire odaklanalım, kıyma odaklanalım, kiraya odaklanalım.
Hiçbir başka bir yere. Allah.
Ne diyorsan?
Ya şimdi adam köyünde durmuyor, geliyor İstanbul'a. Kirada oturmak istiyor. Niye köyünde çiftçilik yapmıyor?
Diyor ki kurtarmıyor diyor, kurtarmıyor diyor.
Senin köyün ya ne alakası kardeşim? Ne, ne alakası ya?
Abi her şey güzel. Tamam, Ekrem İmamoğlu'nun dört buçuk yıllık icraatlarından memnun musun değil misin?
Bak ben taksiciyim. İstanbul'u dört dolanıyorum. Ben Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da bir şey yaptığını görmedim. Gören varsa çıksın söyle. Bir alt geçit, bir üst geçit, bir tünel, bir ne bileyim ne yaptı bana söyle.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
En büyük paramız kaç para?
Efendim?
En büyük paramız kaç para? Bir kilo et alabilir misin?
Ya bak şimdi bak.
Diye. Alabiliyor musun?
Yok. Şimdi alakası yok. Bak ne güzel dediniz.
Bak şimdi arkadaş konuşuyor.
Biraz daha söyle.
Ben Avrupa'dan geliyorum. Almanya'dan. Şimdi burada asgari asgari konuşup duruyorsunuz. Almanya'da iki çocuklu bir ailenin hiç çalışmadan aldığı para üç bin euro. Devletten aldığı para üç bin euro. Ya söyleyeyim size arkadaşlar.
Tamam.
Bir kişi beş yüz altmış üç lira veriyor. Euro aylık. Bunun da bir de ailesi var. beş yüz altmış üç lira da buna veriyor. Ya bir mi bin yüz otuz euro. Artı iki yüz elli euro çocuk parası var. Sosyal yardım. Sosyaldan aldığı parayı ben diyorum. Çalış, çalışmadan. Tamam mı? iki yüz çocukla beraber bunlara da yardımıyla beraber çocuk başına beş yüz lira geliyor. iki yüz çocuktan sana yaptım iki bin yüz lira. Artı altı yüz euro.
Almanya bizi kıskanıyor mu?
Almanya bizi kıskanıyor, çatlıyor. Çatlıyor Almanya. altı yüz euro ev kirasını ödüyor mu bunun? iki yüz euro, üç yüz euroya yakında bunun kalorifer parasını ödüyor mu? elli euro da bunun aylık şey parasını ödüyor mu? Ee, su parasını. Bu şahıs sade ve sadece yetmiş euro, yüz euro çeyrem parası ödüyor. Geri kalanını hep Alman devleti ödüyor. Bugün Türkiye'de bu kadar, madem Türkiye'de ekonomik durum iyi, niye Almanya'dan bir kişi buraya gelip iltica etmiyor da buradan Almanya'ya gidiyor iltica ediyorlar?
yirmi yıl önce bak ne güzel söyledin.
Bir tane bana gösterin ki Alman'ın buraya gelip...
Gidenler pişman oluyor diyor.
Ha, ha?
Şimdi çok güzel bir kelime söyledin.
Hepsi geri geliyor diyor.
yirmi yıl önce.
Peki ben sana söyleyeyim ki, ben, ben sana söylüyorum, yirmi yıl önce Türkiye'nin dış borcu yüz otuz milyar dolar, şimdi altı yüz yetmiş milyar doları buldum.
Tamam.
Türkiye'nin dış borcu. Türkiye'de Yahudilere yirmi sene önce bir karış toprak satılmıyordu. Bugün geçen de bakanın açıklaması yüz milyon, sadece geçen sene satılan Yahudilerden Araplara yüz milyon metrekare toprağımız satılmış. Tamam mı?
Tamam. Bak ne güzel dedin.
Bu, bu ne? Bugün diyor ki, bugün diyor ki, şeyde diyor, bir dakika, bir dakika anlatacağım sana.
Sen Almanya'da evin yok mu? Yok mu? Niye aldın Almanya'da? Niye ev aldın Almanya'da? Vermeseydi Almanlar sana Türk olarak.
Yahudilere, Yahudileri düşman olarak görüp de bugün toprağımızı Yahudilere satmayacaksın.
Ne alaka ya? Yahudi, Türk, Hristiyan. Ya bırakın şimdi Yahudi muhabbetini ya.
Satılma. Bugün, bugün Türkiye'de, bugün Türkiye'de tarım, tarım yoksa topraklarımızın Yahudilere satılmasındandır.
yirmi yıl önce Almanlar sanayileşirken bu ülke ne yapıyordu? Bir de ona bakalım. Siz ne yapıyordunuz yirmi yıl önce? Ha, burada tabii yirmi yıl önce bir de öyle
Oyu kime vereceksin?
Benim maalesef oy kullanma hakkım yok burada.
hesaplayalım. Almanlar Alman savaşından çıkarken sanayiye ağırlaşırken biz heykel yapmakla ömrümüz geçiyor.
Olsa ben kötünün kötüsü olmaz, İmamoğlu'na veririm.
Peki AK Parti'nin yirmi bir yıllık biraz gel çok yirmi bir yıllık yönetiminde memnun musun değil misin AK Parti'nin?
Ha.
Ben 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 memnun olsam bu lafları söylemem. Ben okuyorum, ben görüyorum. Tamam mı? Hiç kimse bugün bir E Y D diye bir şey çıkardılar. iki milyon insan emekli oldu. Avrupa'da böyle hiçbir şey yoktur kardeşim. Yaşını gelecek, yaşını dolduracaksın, emekli olacaksın. He.
Belli, işe git ne zamanlar belli.
Ha, ha. on sekiz altmış yedi yaşına kadar çalışacaksın, emekli olacaksın. Ha, sen altmış yedi yaşına vardın, yirmi senelik çalışmışsan yirmi senelik sigorta primi alırsın. Emekli olun. kırk sene çalışmışsan kırk sene yine alırsın. Ona göre.
Peki abi Ekrem İmamoğlu'nun dört buçuk yıllık çalışmaları nasıl buluyorsun? Mutlaka takip ediyorsun sosyal medyada.
Çalıştırtmıyorlar.
Engel mi koyuyorlar?
Engel koyuyorlar. Halk eğer şey olsa seçimde oyunu E'ye, şeye, C H P oy koyarsalar böyle olur.
Osmanlı burası.
Teşekkür ederim.